Kimi modernliğini konuşuyor, kimine göre bilinmez bir coğrafya. Bir pencereden bakıyorsunuz elli sene geriye gidiyorsunuz, bir pencereden bakıyorsunuz iki yüz sene ileridesiniz. Evet, doğru bildiniz. Yerinde tarih Dubai'de efendim. Burası öyle bir şehir ki birkaç on yılda yükselmiş, gelişmiş ve hala da gelişmeye devam ediyor. Ama rastgele değil, planlı, akıllı ve cesur adımlarla. Her şey tertemiz, düzenli ve güvenli ve daha da önemlisi burada iki yüzden fazla milletten insan bir arada yaşıyor ve çalışıyor. Dubai bugün sadece bir şehir değil, vizyoner bir fikir. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlar için ortak bir yaşam hayali. Bir masa, yedi lider, bir fikir. Birlikten doğan gelecek. Dubai'nin temelleri işte burada atıldı, İttihat Museum. Öncelikle Birleşik Arap Emirlikleri yedi farklı emirlikten oluşuyor. Bu yedi emirlik iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde tam olarak burada bir araya geliyor. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kuran o belgeyi imzalıyorlar. Yani şu an gördüğünüz masa aslında bir doğumhane. Ama doğan bir bebek değil, yedi emirliğin birleşip kurduğu yepyeni genç bir ülke. Birleşik Arap Emirlikleri. Dubai ise bu ülkenin en parlak incilerinden biri. Her biri kendi kültürüne sahip yedi ayrı emirlik burada bu masada bir araya gelip ortak bir gelecek inşa etmeye karar verirler. Farklı emirliklerin ortak bir vizyonla birleşmesi bölgede nadir görülen tarihi bir adım. Bu birleşim sadece yeni bir devletin değil, aynı zamanda ortak geleceğe duyulan güvenin de bir temsili. Müzenin her detayı Birleşik Arap Emirlikleri'nin nasıl ortak bir vizyon ve kararlılıkla kurulduğunu anlatıyor. Liderlerin en güçlü mesajı ise şu: zenginlik sadece doğal kaynaklarla değil, akıl, birlik ve insana duyulan inançla inşa edilir. Yani bugünkü Dubai bu değerlere dayanan bir yolculuğun sonucuydu. Şimdi de Dubai'nin köklerine uzanıyoruz. Dubai'nin tarihi mahallesi El Fahidi'deyiz. Yani Dubai'nin şehir olmadan önce köy olduğu zamanlara açılan kapısı. El Fahidi on dokuzuncu yüzyılda tüccarların buraya yerleşmesiyle kurulur. Ve buraya sadece konut değil, dükkanlar, hanlar ve atölyeler de inşa ederler. Bugünkü alışveriş merkezleri değil, işte bu taş duvarlar Dubai'nin ilk ticaret merkezleriydi. Ve şu orta çağ mimarisinden esintiler taşıyan kuleler var ya, onlar aslında doğal birer klima sistemiydi. Adları Bercel. Bu kuleler mimari yapıları sayesinde çöl sıcağında elektrik olmadan serinlik sağlayan halkın mucizeleriydi. En hafif esen rüzgar bile Barcel sayesinde içeriye serinlik getirirdi. Aynı zamanda Dubai, İslam öncesi dönemden bulgular da taşıyan bir şehir. Yani bu taşlar sadece Dubai'nin değil, kadim Mezopotamya'nın da yankılarını saklıyor. Bugün gökyüzüne uzanan binaların hikayesi işte tam da bu sokaklarda başlıyor.
Ve tabii ki El Maktumlar, Dubai'nin kurucu ailesi. Kurucu aile diyorum ama aynı zamanda halen şehri yöneten aile de onlar. İşte El Şındaga Museum. El Maktum ailesinin ilk yaşadığı yerin restore edilmesiyle oluşturulmuş son derece tarihi ve kapsamlı bir alan. Aile ne kadar köklü ve geçmişe aitse müzede bir o kadar modern ve yenilikçi. Şimdi burada dhovları göreceksiniz. Bu tekneler bugünkü Dubai oluşmadan önce balıkçılık ve inci avcılığı için kullanılıyordu. Yani Dubai önce denizi fethetti, sonra çölü. Bu tekneler de şehri besleyen ana damarlardı. Burada aynı zamanda misk ve amber gibi doğal kokuların nasıl damıtıldığını anlatan parfüm evi de var. Burada parfüm sadece güzel kokmak için değil, aynı zamanda kişinin kimliğini yansıtan bir sembol. Yani kokunla soylu olursun, kokunla anılırsın. Şimdi de Şeyh Said El Maktum House. Yani mevcut Dubai yöneticilerinin büyük dedesinin evindeyiz. Ya da tam anlamıyla tarihi bir komuta merkezi. Şehrin büyümesinde etkili kararların alındığı, ticaretle gelişimin temellerinin atıldığı bu yapı bugün hala o dönemlerin ruhunu taşıyor. Hem mimarisi hem de içindeki detaylarla geçmişin izlerini yansıtıyor. Geleneksel Arap ev mimarisinin en net örneklerinden olan bu ev, barce sayesinde doğal yolla serin tutuluyor. İçeride tarihten çok fazla iz var. yirminci yüzyıl Dubai'sine ait fotoğraflar, Dubai'yi Dubai yapan limanların ilk projeleri, inci tüccarlarının belgeleri, eski pasaportlar ve mühürler. Yani burada Dubai'nin hafızası saklı. Evet, şimdi de bin sekiz yüzlü yıllara uzanıyoruz. Otobüs yok, metro yok. bin sekiz yüzlerde burada toplu taşıma nasıl yapılıyordu? Tabii ki abralarla. Abra geleneksel ahşap teknelerdi. Aynı zamanda Dubai'yi çölün ortasında besleyen damarlar. Sunset Abra Ride ile adeta Dubai'nin tarihsel geçmişine ve bu ihtişamlı manzaraya tanıklık ediyorsunuz. Tekneyle yapacağınız beş dakikalık yolculuk aslında yüz elli yıllık bir hikayenin köprüsü. İki yakanın farklı kültürel dokusunu burada en net şekilde görebilirsiniz. Yani yıllar önce burada bir yandan abralar kıyıya yanaşırken diğer yandan baharat satıcılarının satış yapmak için seslerini yükselttiklerini duyuyor olacaktınız. Ve sırada Baytel Vekil. Emirlik mutfağını denemek için geldiğimiz bu yer aslında sadece bir restoran değil. İçeri adım attığınız anda Dubai'nin ticaret geçmişine tanıklık etmiş duvarlar karşılıyor sizi. Burası Baytel Vekil, yani Dubai'nin ilk gümrük merkezi. Bir zamanlar inciler, kumaşlar ve baharatlar bu binadan geçerek şehri karşılardı. Şimdi ise geçmişin kokusu sofralardaki baharatla kendini hatırlatıyor. Baytel Vekil'de emirlik mutfağının izlerini sürmek mümkün. Bol aromalı pilavlar, Deniz ürünleri ve hurmalı tatlılar bu mutfağın olmazsa olmazları. Yani anlayacağınız burada sadece bir şeyler yemiyorsunuz. Bir kültürün geçmişten bugüne taşıyan lezzet hafızasına kaşık sallıyorsunuz. Ve hoş geldiniz. Şu an gelecektesiniz. The Museum of the Future. Yani Gelecek Müzesi. Burası tarihten ziyade geleceği anlatıyor. Ama geleceği anlatırken Dubai'nin geçmişinden ve vizyonundan ilham aldılar. Gelecek Müzesi gelecekte olabilecekleri anlatan bir müze. Yapay zeka, uzay teknolojisi, biyomühendislik. Yani burası henüz yazılmamış tarihi bize anlatıyor. Müzenin hikayesi iki bin yetmiş bir yılına kadar uzanıyor. iki bin yetmiş bir de anlamlı bir tarih. Zira Dubai'nin yüzüncü kuruluş yılına denk geliyor. Şeyh Muhammed'in sözleri binanın oval ve mimari harikası şekline işlenmiş. Şeyh Muhammed'in sözü ne diye soracaksanız, gelecek onu hayal edebilenlerindir. Biz burada imkansızı konuşmayız. Onu mümkün kılarız. İlim, akıl ve hayal gücü bizi ileriye taşıyacak olanlardır. Yani Future Museum adeta iki bin yetmiş bir Dubai'sinden günümüz Dubai'sine gelen bir mektup gibi. Dubai gibi vizyoner bir şehrin geçmişten geleceğe olan hikayesi anlat anlat bitmez ama video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.